Merhabalar, bugünkü videomuzun konusu e-ticarete yeni gelen vergi. Genellikle e-ticaret vergisi olarak adlandırılıyor halk arasında ama e-ticarete gelen %1'lik stopaj bugünkü videomuzun konusu. Hazırsanız başlayalım. E-ticaret konusunda bu vergi çok konuşuldu. Esasında bu verginin e-ticaret yapanlar, platformlar üzerinden mal veya hizmet satışı yapanlar veya kendi internet sitesi üzerinden satış yapanlar bu verginin neye geldiği, ne zaman ödeneceği ile ilgili birçok soru sordu. Bu gelen vergi esasında bizim direkt ödeyeceğimiz bir vergiden ziyade bizim adımıza e-ticaret platformlarının ödeyeceği bir vergi. Önce %15 ve %25 olarak konuşulmuştu. Gelir vergisi mükellefleri için %25 olacaktı. Kurumlar vergisi mükellefleri için ise %15 olacaktı. Uzun bir süre böyle olacağı konuşuldu. Hatta taslak metinde de vardı bu. Aşağı açıklamaya linkini koyabilirim. İlgili haberleri de ekleyebiliriz. Fakat Hazine ve Maliye Bakanlığı bu fikrini değiştirdi ve bunu %1 olarak sabitledi. Hem gelir vergisi mükellefleri hem kurumlar vergisi mükellefleri için. Bu vergiyi siz ayrıyeten bir yere ödemeyeceksiniz. Sizin elektronik ticaret yaptığınız platformlar sizin adınıza stopaj olarak ödeyecekler. Yıl sonundaki beyannamede de eğer verginiz fazla çıkarsa ondan mahsup edeceksiniz. Bu şekilde ödenecek. Bu bahsettiğimiz stopaj 1.1.2025 tarihinde başlıyor. Beyannameler bir ay ileriden verildiği için, yani Ocak ayının stopajı Şubat ayında beyan edildiği için ilk vergi Şubat ayında olacaktır. Dediğim gibi ama siz değil, e-ticaret platformları bu vergiyi sizin adınıza ödeyecek. Muhtemelen fiyatlara veya komisyonlara da yansıyacaktır ya da direkt vergi olarak ayrı bir kesinti olarak sizden düşeceklerdir. Kesintisi bu şekilde olacak. Bu konuda çok karmaşa vardı. O yüzden kısa da olsa böyle bir video çekmek istedim. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.